Ünlü şarkıcı Demet Akalın bu kez eşinin vurulma haberini sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Paylaştığı video kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve büyük ses getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın eşi Okan Kurt ile 11 yıldır evlidir. Çift 2012 yılında evlilik birliğine adım atar. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Demet Akalın, Instagram hesabına yaptığı son paylaşımıyla yürekleri ağza getirdi. Eşinin ayağının sakatlandığını gösteren videoda görülen Demet Akalın eşi ile ilgili son durumunu paylaştı. Demet Akalın paylaştığı son videosunda Okan Kurt'un ayağı sargılı haldeki durumunu göstererek nasıl becerdin diye sordu. Sorduğu soru Okan Kurt da onun cevabını verdi. Kendi ayağımı vurdum diyerek yanıtlıyordu. Kafaları karıştıran o anlar sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıldığı anda gündeme bomba gibi düştü. Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın eşi Okan Kurt'un sakatlandığını ifade ettiği o video paylaşımında ayağı sakat haldeyken görüntülerini de ekledi. Ardından kendi konuşmaya başladı. Eşine sorular yönlendirdi. Demet Akalın'ın yaptığı paylaşımda eşine nasıl becerdiniz, zor olmasa gerek diye sorulduğu görülüyordu. Okan Kurt ise ona cevaben kendi ayağımı vurdum diyordu. Ardından konuşmanın devamında yanlışlıkla olduğu dediği de duyuluyordu. Demet Akalın ve Okan Kurt çifti 2018 yılında boşanma kararı alır. İkinci Sayfa isimli programa konuk olan Demet Akalın eşiyle boşandı fakat aynı evi paylaşmaya devam ettiğini ifade ediyordu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.